Ev ödevine çalıştın mı?
Efendim?
Ev ödevine çalıştın mı?
Evet.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Evet.
Anlat o
Hazır mısın?
Eline kopya yazmış bak eli.
zaman pin-up kızları.
Pin-up nedir?
Avcını mı yazmış?
Pin-up şöyle ki bir tık daha böyle çekici ve havalı kadın olarak da değerlendirebiliriz. Genel olarak pop kültürü.
Eline yazmış.
Pop kültüründe görüyoruz bunu, pop kültürü mankenlerinde. Eskilerde 1890'larda bu terimin kökeni...
Tarih dersindeyiz ya.
<laughs> 1890'da bu terimin kökeni çıkmaya başlamış.
Yazmış ya. Elini şöyle tut da biz de okuyalım.
1941'de İngilizce diline çevrilmiş, posterleri 2. Dünya Savaşı'nda Amerikan askerleri tarafından bol bol görülmüş.
Çok açıklayıcı oldu.
Genelde
Elini şöyle çevirmek istiyorum bir dakika sevgili izleyicilerimiz. Pop kültürü mankenleri 1890 mı 990 mı yazmış? 1890 terimin kökeni İngilizce diline 1941 posterleri 2.
1890. Kopya gibi.
Dünya Savaşı Amerikan askeri. Ne diyorsun?
Asla pin-up'la alakalı hiçbir şey öğrenmedim.
Ben onu biliyorum.
Amerikan askeri mi? Kızım Fransız ihtilalini mi anlatıyorsun?
Devam ediyordu hikaye.
Ya.
Amerikan Savaşı'nı mı
Onlar gemiyle geliyordu ya.
İnternette yazıyor.
anlatıyorsun?
Gemiyle geliyordu onlar.
Üçüncü Dünya Savaşı mı anlatıyorsun?
Filmlerdeki gibi. O yuvarlak pencereli gemilerden.
Ne yapıyorsun? Korsanlar basmıştı da bilmem ne olmuş. Biz sana sadece pin-up kadınını sorduk.
Yani biraz böyle daha havalı, daha böyle dolu dolu gelsin.
Bu havalı değil.
İnce belli, hafif kalçası.
Bu başka bir şey.
Tamam, o zaman şöyle özel.
Askerleri boş ver. Amerikan askerlerini.
Genelde moda dergisi veya kadın oyuncularda görülür.
Ha.
Havalı ve çekici kadınlardır.
Örnek.
Marilyn Monroe veya Marilyn
Bir örnek verir misin? Örnek bir kadın.
Benim gibi.
Monroe. Bence.
Bravo. Gördünüz mü? Arama motorunda bile bakamıyor.
Aynı ben.
Ya araba hakikaten.
Yani
Hakikaten.
Çok güzel bu.
yapamayan yapamıyor değil mi Suat?
Ya ben ayrıntı buldum. Tarih verdim, savaşa gittim.
Moda dergisi açaydın
Allah
Biz de zaten tarih
bakayım.
Allah.
programıyız burada.
Ah, Allah'ım.
Evet. Bizi aydınlattığın için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bence ekranları başındaki bütün izleyiciler Pin-Up'ın ne olduğunu sayende anladı.
Hiç aydınlanamadı.
Bildiğini unutmasınlar da.
Yeterince kafaları karıştı. Yeterince kafaları karıştı.
Evet.
Tırnağı da kırılmış.
Sana gelecek olursak.
Gömdüm.
İstanbul Levent'te bir otelde mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Doğru.
Doğru.
Kuruçeşme değil.
Yok.
Levent.
Yok. Belki
Beraber yorum yapalım mı buna? Çünkü bence aynı şeyleri düşündüğümüzü hissediyorum.
Hı. Öyle zaten.
bir şey belirtebilir miyim?
Bence de öyle. Belirt.
Belirtemezsin.
Tamam.
Belirtsin be.
Hadi belirt.
Belirt.
Belki dans gecesi de vardır o gün.
Aa, kıvırma
Ne vardı?
Dans zaten after party'de olabilir yani.
canım.
Dans gecesi.
Bir saat sonra.
Ne yapacağız? After'a gidip ne yapmayı
Kızım after party'de
After'a mı
bekliyor?
konferansa mı gidiyorsun?
gidiyorsun? Yani zaten dansa
Herhalde eğleneceksin.
<laughs>
gideceksin.
Ya
Ekstradan böyle.
Dans, dans
after
Bir sohbet
gitmişler.
party'de ne yapılıyor
sonrası.
Hayır, böyle bir salsa, bachata
zannediyorsun?
Değil ama.
falan birden ortam coşabilir.
Hayır böyle bir konsept dans mı acaba?
Hayır,
Belki.
Saçmalama.
bunda ya istediğin müzikle dans edebilirsin. Kime ne yani?
Yok yok yok, tamam.
Konu başka. Yok, Rabia salsa yapmaya gidiyor çocuğa.
Bekliyorum.
Dön bakayım etrafında.
After Party'de Nurhan Damcıoğlu çıkıyor.
<laughs> Yani garip bir şekilde benim bunlar çok sevdiğim elbiseler değil.
Ay çok severdim.
Çok püs püs elbiseler. Fakat rengi çok güzelmiş. Buz mavisi.
Gri.
Gri.
Buz mavisi ya.
Gri.
Ya.
Buz mavisi, buz mavisi.
Gel bakayım.
Gri ve buz mavisi arası.
Gri mi buz
Buz
Dön.
mavisi?
mavisi değil mi?
Gri.
Dönse kızım. Kızım sallasana kendini.
Gri ile buz mavisi zaten birbirine çok yakın.
Sallasana ha? Çok yakın yani çok yakın.
Evet.
Maviye çalan bir gri bu.
Evet ama
Maviye evet çok hafif maviye
Mavi gri.
gümüş rengi gibi duruyor yani bence gümüş.
çalıyor. Evet. İlginç bir renk. Ben beğendim seni. Sen?
Ben de seni beğendim. Hem de tam after party'ye çok uygun. Bence bugünün konseptine en uygun sensin. Bence bugünün All Star'ın starı sensin. Elbisene ölüp bayılmadım.
Ben de öyle.
Konseptine çok uygun. Ben tabii ki bu elbiseleri giyiyorum ama boncuklar, saçaklar ne oluyor hayırdır? Derin nefes alan.
Beğenmediler de beni.
Kim yaptı?
Ben almadım.
Ben aldım.
Emel aldı.
Evet, niye?
Nefes alamaz mıyım?
Alabilirsin.
Alırsın.
Ama vurgulayamazsın bunu burada.
Ha, nefes al.
Tam böyle bir şey, çok böyle can alıcı bir şey söylediğimde.
Böyle.
Nefesim oraya kadar geldi mi Gülşah Hanım?
Geldi vallahi.
Emel bunu hep yapar ve hiçbir zaman kabul etmez.
Bu arada bu elbise genelde çok kilolu gösterir olduğundan. Garip bir şekilde seni...
Hayatım o 36 beden, onun için kilolu gözükmüyor.
Tabii.
Tabii.
Evet, ben bu elbiseleri giyiyorum. Uzun boncuk saçaklı böyle 5-6 kilo benim üstüme giydiğim elbiseler.
Hı.
Çünkü benim atölyede dikilen elbiseler. Siz hazırda buluyorsunuz bunları. Ama elbisenin genel havasını ve enerjisini çok seviyorum. Ben ayakkabılarını, sen böyle var ya dansa da gidersin. Bunu var ya bir tık daha yukarı kaldırsana şu.
Ya bir şey sorabilir miyim? Ben şunu yapmak için çok uğraştım ama nasıl olurdu? Şu en alt püskülünü ben şöyle istedim bu elbiseyi.
Elbisenin boyu daha uzun aşk.
Hayır, öyle yapmayacaktın.
Evet, ben de onu dedim
Öyle
Klas duruyor böyle.
işte.
yapılmaz o. Bu kötü bir boy. Bunu şurada
Evet.
Çok ara.
yapacaksın. Mesela bu boy çok saçma bir boy. Eğer bu boy daha burada olsaydı, bak daha diz altı olsaydı, bak burada olup bir yırtmaç açıp şurada bir bantın, gülün, böyle elinde zincirli bir çantan olsaydı ve dans ayakkabılarını 1930'lu yıllardan başlardım ben sana 40'lara falan filan.
Evet.
Şahane olurdun, tamam mı? Böyle vaklı saçlar falan filan. Ama bu elbise şu anda bunun hakkı olan şu en son püskülün var ya, çek, çek çantanı oradan. Şu en son püskül var, tut orayı. En son püskülün dikildiği yeri tut. En son püskülün dikildiği yeri tut.
Evet.
Tamam, onu böyle bir önceki püskülün şeyine getir. Evet. Bu elbise bu olacaktı.
Evet bu kadar. Bu.
İndir şimdi.
Müthiş.
Nefis olurdu.
Müthiş.
Ben bugün senin bu seçimine, bu saçına, tam genç kız, tam ayakkabılarını, havan, civan, muhteşem duruyorsun. Geldiğimden beri sana bakıyorum çünkü after party'm evet. Üstündekini atmışsın, çıkartmışsın ve bu şekilde çıkıp sabaha kadar, 5'e 6'ya kadar eğlen o after party'de.
Çok beğendim.
Bir de
Çok teşekkür ederim.
Çok doğru seçim.
ışıltıyı çok seviyor bu elbise. Yani bir hareket et bak kendi halinde böyle yavaş. Yok o kadar etmene gerek yok büyük.
Büyük duramıyorum.
Küçük hareketlerle bile yani duramıyorum.
Duramıyorum diyor ya.
Dur o zaman. <laughs> Yani çok güzel bir elbise.
Evet. Ben de beğendim. Buyurun.
Evet şimdi ben onun zaten elbiseyi bir toparlamaya çalışmasına şahit olduğum
Teşekkür ederim.
Hı.
için hazırlık aşamalarında aslında elbisenin son püskülün altında da kumaş vardı. Orayı halledebildiler içeri.
Ha öyle mi?
Kıvırabildiler. Yoksa elbisenin boyunu bu boy yapmışlar.
Daralttım bir de.
Rabia'nın çabalaması vardı o püskülleri de yok etmek için.
Anladım ama ben şeyi sevmiyorum.
Ona da denk düştüm. Püskülleri çeviremediler, yapıştıramadılar. Terzimiz yok, kesemiyorlar.
Kesseydiler onları. Peki o zaman astarı kesmeyecekler.
Dolayısıyla ama Rabia'nın
Çünkü o püskülden, bir dakika şunu da hemen söyleyeyim. Orada astar olmadığı zaman o püskülden o transparanlık hiç hoş gözüken bir şey değil.
Evet.
işte onu da yok etmeye çalıştığına denk düştüm.
Ha.
Fakat onu bir şekilde yapıştırmaya çalışıyordu. Sanıyorum yapıştırmayı başaramamış çünkü aynı boya ulaşmaya çalışıyordu. Aç önünü, niye kapatıyorsun?
Yok şöyle çantayı tutarım.
Dön kendi etrafında. Bir kere bu renkte, benim için gümüş bu arada bu renk. Acayip iyi duruyor elbise. Ben de böyle elbiselere çok meraklı bir insan değilim. Ara ara giydiğim olur ama hem olduğundan kilolu gösteriyor diyorsunuz ya, bence kilolu göstermiyor bu elbiseler. Genelde siyah tercih ediliyor. Seni olduğundan çok ince göstermiş. Gümüş rengi olmasına rağmen.
Evet, bu elbiseler hilelidir biliyor musun?
Evet.
Ha?
Kilolu göstermez aslında.
Kilolu göstermez, tam tersi. O püskül şeyler
Ha.
Bende bile güzel durdu bu elbise.
kapatır yani. Oranı, karnını, marnını bir sürü şeyi kapatır yani. Ayakkabı çanta seçimi son derece doğru. Saçın, makyajın çok iyi. Benim için de bugünün all starlarından birisi sensin.
Teşekkür ederim.
Rabia ne haber?
İyidir hocam, sizden ne haber?
Sağ ol. Hemen fazla konuşmayacağım. Arkadaşlarım zaten konuştular, gerekeni söylediler. Ne demek istiyorum diye mi baktın suratıma?
Evet ben de baktım.
Sen bize çok
Ben de baktım abi. Ben de baktım. Bakalım hep birlikte bakalım.
Gülşah şuraya dön. Buraya dön.
Alo, bir dakika. Ne diyorsun bakayım? Hiçbir şey kaçmaz benden.
Ne dedi?
Diyor
Bir dakika
Ne oldu?
ki en son yarışmacı ben kaldım.
diyorlar. Burası diyor.
All Star'larından biri sensin dediğine göre Seray Hanım herhalde bana da mı onu diyecek dedi.
Ya bu sefer kötü yakalandık.
Onu fark etmedi bile ya.
Sağ olun, söyle çabuk.
Evet, onu diyordur büyük ihtimal.
Hayır hayır.
Özde çıkışta sana bir şey söyleyeceğim dedim. O da hep bunu söyleyeceğimi unuturum ben. Bana dedi ki sakın unutma.
Evet.
Ha,
Bu kadar.
Anladım.
bunu program içinde konuşuyorsunuz.
Evet.
Çıkışta bir şeyi.
Uğurkan abicim, bunu yakalamak zorundaydım çünkü çok ayıp yaptıkları.
Uğurkan bize yürüyor. Hayatım bize söyleneni yakalamıyorsun. Arkadaşlarım her şeyi zaten uzun uzun konuştukları için ben bir şey söylemesem.
Ha.
<laughs>
Bana laf gelmedi, bana sıra gelmedi dedin abi.
Aşkım onu duydum ben zaten.
Aa, bize sallıyor Uğurkan.
Ama sevgilim biz seni yormayalım diye konuşuyoruz ve son noktayı her zaman sen koyuyorsun diye.
Tabii. Koyuyorum şu anda son noktayı.
Evet.
Beğendim mi beğenmedim mi? Tek kelime.
Çok beğendim.
Evet.
Yalnız biliyorsun.
<laughs> Tek kelime.
Ay tek kelime dedim sana.
Bir dakika. Biliyorsun benim rahatsızlığım. Ben o püsküllerden ten görmek istemezdim. Bu elbisenin hakkı astarlı olmasıdır.
Bravo. Bravo.
Yoksa harika duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Oraya da dikkat et.
Handan'ın terziliği bu kadar. O kadar yapıştırabiliyor. <laughs> Handan, -1 sana.
Evet. 5.
Teşekkür ederim.
Yıldızlı 5.
5.
Teşekkür ederim.
Aa, o nasıl bir 5 ya?
Biraz kötü mü ya? Elimden geleni yaptım.
Yıldızlı 5.
Çocuk dua puan veriyor.
Teşekkür ederim.
4.
Teşekkür ederim.
Evet, seni yerine alıyoruz.